Aa, köpeğe bak. Evet, değerli müşterilerimiz, değerli yatırımcılarımız, kıymetli takipçilerimiz, bugün size muhteşem bir e, evi göstermek istiyorum. Gönen'in en güzel köyü, gerçekten en güzel köyü. Biraz sonra da anlayacaksınız zaten nereden güzel. Şimdi bu yemyeşil olan bir köy. Bu Çınarlı köyü burası. Size bütün evin güzelliklerini, köyün güzelliklerini size anlatmak istiyorum. Ee, bir tane şimdi iki yüz elli metrekare bir ev düşünün. iki yüz elli metrekare malikane tarzı bir ev düşünün. Buradan girişi var. İşte arkadaşım biraz önce gösterdi. Böyle bir yolu var. Komşularımız bakın hep villa tarzı, villa tipi. Böyle geniş bir aracınızla girebilecek bir, burası araçla girilebilecek bir bahçesi var. Tam bahçe üç bin iki yüz elli metrekare. Bakın bahar bugün ilk haftası Mart'ın, bugün beşi, erikler başladı, açmaya başladı. Ee, bahçemizin hemen girişinde, bahçemizin hemen girişinde işte bütün meyve ağaçları. Bu kenarda baktığımızda burada tavuk bakma yerleri vesaire, böyle hep bölüm bölüm yerler yapılmış. Müştemilat gibi böyle bir şeyler koymaya, depo tarzı bir şeyler yapılmış. Bakın küpümüz dahi hemen hazır. Burası çok sevdiğimiz bir abimizin. Kendisi birçok e, evi var. Burayı e, ihtiyaç fazlası olmasından dolayı satıyor. Körfez'de evi var. Çok güzel villası var. Balıkesir'de evleri var. Buraya gelemiyor. O nedenle burayı satmak istiyor. Çok bizim sevdiğimiz değerli İsmail abim. Buradan da ona selam olsun. Bakın değerli müşterilerim, tam üç bin iki yüz elli metrekare bahçesini o kadar güzel yapmış ki ışıklandırmış, ağaçlandırmış, yeşillendirmiş. Şimdi bir ay sonra buraya gelsek tanıyamayız. Her taraf meyve bahçesi, süs bitkileri, bölüm bölüm peyzaj olarak düzenleme yapmış. Bahçesi bu. Sınırları belli. Sınırları girişten itibaren sınırları belli. Şu Evet. Ta o direklere kadar gidiyor. Bu tavuklar filan bizim bahçenin içinde. Yani şu gördüğünüz ağaçlar, çam ağaçları, sınır, şu tel örgüler, tel örgülü duvar komple bizim sınırımız. Evet değerli müşterim, birçok meyve ağacı var. Aklınıza gelebilecek her türlü meyveyi, meyve ağacını dikmiş buraya. İçinde kuyusu var. İçinde kuyusu var. Hiçbir sıkıntısı yok. Yemyeşil içinde. Bakın. Siz böyle hiç görmemişsinizdir. Ünlü arkadaşım YouTuber yine <laughs> Alim Yetkin'le beraber düştük bugün yollara. Şimdi selam. İnsan bir bay bay yapar izleyicilerine ya. <laughs> Şimdi vallahi de billahi de ben burayı çok sevdim. Buraya da bayıldım. Buraya da bayıldım yani. Kuyusu var orada. Biraz sonra size evin içini göstereceğim. Evin üst, üst balkonundan size tanıtım yapacağım. Üstü komple ahşap. Dışı e, kaplama yapılmış. Taş kaplamayla yapılmış. Evet, şimdi evimize doğru gidiyoruz. Bahçesi o kadar güzel ki yani inanılmaz bir köyde üç bin iki yüz elli metre bahçe on numara. Şimdi buradan bu şekilde bu yoldan, bahçemizden evimize doğru gidiyoruz. Birçok şimdi budama yapılmış. Güller budanmış. Tertemiz bunlar şimdi. Kaktüsümüz ortada. Bütün ağaçlar başlamış. Baharın güzellikleri gelmiş. Çiçek açmış. Açıyor. Evet. Burası üst tarafımız da yol. Yan tarafımız da yol. Burayı havuz yapmış. Burayı çok güzel oturma yeri yapmış. Kamelyesini yapmış. Kamelyesini yapmış. Çok güzel burada suyu var. Yazın burada misafirlerinizi ağırlarsınız. Baktığımızda, buradan baktığımızda manzara bu. İşte havuzumuz ortada. Burada yirmi kişi, otuz kişi oturabilecek, misafirlerinizi ağırlayabilecek bir tane buraya böyle bir yer düşünmüş. Kamelya yapmış yani bahçesine. Ama şimdi esas kamelya yukarıda. Esas kamelya yukarıda. Görüyorsunuz taş duvarlarını.
Taş duvarlarını görüyorsunuz. Taş kaplamasını yapmış. Girişte, girişte bu şekilde. Şimdi merdivenlerden giriyoruz. Birinci kattan girdik içeri. Burası e, şömine hemen karşımızda. Şömine karşımızda. E, burası kendisine dinlenme odası gibi. Masaları koymuş kendisi. Evet. Şu şekilde bir oda burası. Şöyle alayım. Kaloriferli, kat kaloriferi var. Hiçbir sıkıntısı yok. Görüyorsunuz ahşap kaplama kapılar. Kapılar çok güzel, özenle yapılmış. Buradan şimdi bir alt katta hole giriyoruz. Bir oda burası, hol burası, bir oda burası. İkinci oda hemen burası, ikinci odamız. Yerler yine çok güzel laminat ağaç kaplama, ağaç kaplama yapılmış. Geniş bir odası var burada. Evet, ışık yanıyor. Evet, ışık yandı. Geniş bir odası var burada. Tahmin ediyorum o otuz metre civarında bir salon gibi düşünün bu odayı. Böyle bir odamız var burada. Işığımızı kapattık. Şimdi burada hemen karşımız yine büyük bir odamız var burada. Salon gibi düşünülmüş. Eşyaları hep tarihi eşyaları var. Çok güzel eşyaları var. İsmail abim. Evet, kendisi. Eski fotoğraflarını göstereyim şöyle size. Yengemle beraber. Hey gidi yıllar be. Hey gidi yıllar, şuraya bak. İsmail abim neymişsin sen? Evet. Yerler özenle yapılmış ahşap. Özenle yapılmış yerler. Görüyorsunuz. Burada da bir odası var. Yine burada şömine. Şömine burada da var. Şöminemizi, iki tane şöminesini gördüm şu ana kadar. Burası mutfak. Burası mutfak. Mutfak biraz küçük. Ama genişletilebilir. Yan taraf açılabilir burası komple. Mutfaktan dahi köyün manzarası bu. Bir de daha bunun üst katı var. Daha esas bunun üst katı var yani yemyeşil içinde, yemyeşilin içinde inanılmaz güzellikte bir size köy evi malikane tarzı diye burayı tanıtmak istiyorum. Burası yine böyle bir girdiğimizde yatak odası bölümü burası. Ahşap kaplama görüyorsunuz. Buradan, buradan şöyle içeri giriyoruz. Burası yatak odamız. Değerli müşterilerim.
Burası özenle yapılmış. Pimapen camlar. Burası yatak odası. Bütün yerler ahşap kaplama. Ahşap kaplama yapılmış. Evet. Burası yatak odası. Buradan şimdi İsmail abi çok antikayı seviyor. Bunlar antika eşyaları. Şimdi bu içinden merdiven var. Dışarıdan da merdiven var. Burası şimdi, burası şöyle göstereyim size. Her taraf ahşap. Buradan üst kata doğru şimdi çıkıyoruz. Üst kata doğru merdivenleri ağır ağır çıkıyoruz. Evet. Bu merdivenler normal ahşap merdivenler. Buranın ışığını yakmayı unuttuk. Şimdi size tekrar göstermek istiyorum. Evet. Şimdi geniş bir burası ikinci kat teras. Geniş bir salon burası. Misafir ağırlama deyin. Efendim o alem oraya yakar mısın ışığını varsa ya? Burası tam tamına burası yüz yirmi metre diyor üst katı. Ee, biraz sonra balkonla beraber göstereceğim. Burası yüz yirmi metrekare balkonla beraber. Üst katta da yine mutfak.
Tuvalet banyosu var.
Mutfak burası. Üst kattaki mutfak burası. Burada zaman geçiriyorsunuz zaten. Ee, üst kat olması nedeniyle balkon. Müthiş bir balkon var. Ahşap kaplama yapmış. Her yeri ahşap kaplama yapmış. Üst katlar ahşap kaplama komple görüyorsunuz. Çatılar. Çatılar çok özenle yapılmış. Yani müthiş bir, ne diyeyim yani özenerek satılacak bir yer değil ama kullanamıyor, gelemiyor. Yazlığı var. Balıkesir'de evleri var. Yaşlandı. Bakım zor. Evet. Böyle de bir üst katta banyo tuvalet var. Alt kattaki banyo tuvaleti size göstermeyi unuttum. Onu da şimdi biraz sonra göstermek istiyorum. Evet. Bu şekilde bu şekilde duşakabin duşakabini var. Ahşaptan yapılmış. E, etrafı çevrilmiş. Bu şekilde bir duşakabini var. Evet. Değerli müşterilerim, değerli yatırımcılarımız. Burası bu şekilde çok özenerek yapılmış. Şimdi alt katın, evet, şimdi merdivenleri size göstermek istiyorum. İçeriden merdivenler bu şekilde. İçeriden, yani biraz önce gösterdim, yukarıdan çek, çekiyorum size merdivenleri. Hiçbir sıkıntısı yok. Evet, size şimdi esas göstermek istediğim, size esas göstermek istediğim Bu balkon. İnanılmaz. Burada yine pergole. Üst balkondan görüntümüz bu. Yani köyün görüntüsü bu. Burası en az otuz metrekare, kırk metrekare civarında bir balkon düşünün. Bu balkondan bizim köyün görüntüsü bu. Şu karşıdaki beyaz evi e, altı yedi ay önce verdik. Çok güzel restore etti. Erman kardeşim İstanbul'dan aldı. Buradan birçok ev verdik. Bakın manzara bu. Üst kattan, üst kattan şöyle evden evi yandan çekeyim size. Şöyle ahşap kaplama. Üst katlar ahşap kaplama. Alt katlar ağaç. Görüyorsunuz buradan. Çatıda hiçbir sıkıntısı yok. Akan yeri yok. Köyün manzarası bu. Değerli müşterilerim, köy çok güzel. İnanılmaz köy. Yani yemyeşil içinde ortasından dere geçiyor. Büyük büyük kocaman kocaman çınar ağaçları. Köyün tam ortasında bir çok güzel iki katlı bir ev, malikaneyi size tanıtıyorum. Bakın camimiz orada hemen. Karşımızda hep evler. Önümüz, bahçemiz. Buradan oturduğunuz yerden bütün güzellikleri seyredebilirsiniz. Bu oturduğunuz yerden bu havayı solursunuz. Burada çeltik ekilmiyor bu köyde. Çeltik ekilmediği için hiçbir sıkıntısı yok. Yani sinek olmaz. Bu köy, bu köy bölgenin Güney Marmara'nın en güzel köyüdür burası. Çünkü siz de görüyorsunuz, takdir edersiniz. Yemyeşil içinde bu çınar ağaçlarından e, karşı tarafı görmek mümkün değil. Şu anda çınar ağaçları yapraklarını döktüğü için biz buradan karşıdaki çınarlardan sonraki evleri görebiliyoruz. Evet. Bahçemiz bu. Yukarıdan kamelyamızın görüntüsü bu. Karşıda bir havuzumuz var. Havuzumuz var. Kuyumuz var. Buradan kuyumuz var. Evet. Kuyumuz. Buradan bahçemizin içinde havuzumuz. Her şeyimiz hazır. Çok özenerek meyve ağaçları, meyve ağaçlarına çok güzel özenerek e, dikilmiş. Şu anda budamaları yapılmış. Evet, oturma yerimiz dahi görüyorsunuz hazır. Ahşap. Misafirlerimizi bekliyoruz. Alıcıyı bekliyoruz. Yatırımcımızı bekliyoruz. İnşallah bu güzel evi çok bu köye yakışan birisini getiririz. Bu köye yakışan bir abimiz gelir. Burayı alır. Biz de ona her konuda buradan destek oluruz.
Barbekimizi gösterdik. Evimiz bu. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Evet. Şimdi merdivenleri inerek iniyoruz. Ağaç merdivenleri iniyoruz. Yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Şimdi size göstermek istediğim alt kattaki banyosunu göstermek istiyorum. Burası da alt kattaki banyomuz, duşakabinimiz çalışır vaziyette. Hiçbir engel durumu yok. Banyo dolaplarımız hazır. Özenerek yapılmış zamanında. Ağaç kapıları sıfır gibi hala da, kapıları hala da sıfır ayarında. İşte görüyorsunuz. Ee, lavabo, lavabosu. Burası alt katın banyosu. Değerli müşterilerim, yani sizin beğeninize, beğeninize sunuyoruz bunları. Umarım beğenmişsinizdir. Ev çok kullanışlı. Yani e, bir, iki, üç, dört tane odası var. Bir de yukarıda kocaman bir salonu var. beş, böyle bir holü var. Yani iki tane banyosu var. İki tane banyosu var. Ee, yani daha ne diyelim, yani ne daha ne istersiniz bilmiyorum ama yani bu çok az bir tadilatla bu ev elden geçirilir, geçirilir. Çok güzel bir şekilde burası burası ee, şu bahçe bile yeter ya. Sadece şu bahçe bile yeter yani. Şu bahçe yeter, inanın ya. Şu bahçe yeter. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Ben Ahmet Aydemir, Aydemir Emlak. Telefonum sıfır beş otuz iki üç yüz yedi kırk yetmiş iki. Bizi gerek yurt içinden gerek yurt dışından takip eden tüm yatırımcılarımıza selam ve saygılarımı sunuyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Bizi daha güzel çekimlerde, daha güzel çekimlerde görüşmek üzere. Biz, bizler sizlere layık olmaya çalışacağız. Yani böyle güzel yerler bulduğumuzda hemen çekip size, size, e, sizin beğeninize sunmak istiyoruz. Tabii ki zaman zaman Her yer böyle uymuyor, olmuyor. Ama bakın burada bir kuyusu var. Oo, su var içinde. Çok güzel. Suyu hazır hemen. Ben bir de şu yandan size göstermek istedim. Burada burada yine e, deposu var. Buradan sınırları burası. Sınırları burası. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak ya. Çok beğendim burayı. Çok. Yani müthiş bir yer burası ya. İnsanın gözü gönlü açılır burada. Yani büyüklük olarak arsa çok büyük. Ha, burayı ikiye üçe de bölebilirsiniz tabi. Villanın olduğu yeri ayırırsınız. Villanın olduğu evi ayırırsınız. Burayı çok sevdiğiniz bir ailede, iki tane ailede buraya getirip şuradan parsel yaptırabilirsiniz. Yani şu kısımda binanın öbür tarafını tek parsel yaparız. Buraya da iki tane daha villa koyacak şekilde burası olur. Bakalım burası kime nasip kısmet olacak. Tekrar hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.